Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Ve çok maç yapmayacağım. Ee, iki tane şimdilik iki tane tam gaz atalım. Sonra gerçek yarın gerçek maç videosu atarız. Gece pazarı gelmiş. Açayım. Ya ne oluyor? Şu an kötü gidiyor.
Karşılaşma bulundu.
Ne o kara borsa. Sermet. Zaten V P yok. Neyse, Ebis geldi. Çok sevmem. Gekko almayayım. Cypher.
Orospu çocuğu. Troll. Anı.
Bunların sesini kapatalım. Ee, şimdi ben bir tane Cypher çeksem iyi olur. Evet, maç başlıyor. Bu arada bayağıdır Valorant oynamıyorum. Kötü oynayabilirim. Eğim de kötü zaten. Normalde edit, edit videosu gelir ama şimdilik böyle. Valorant. Arkadaşımla da V S gelsin. İsterseniz yaparız V S. Ya zaten hiç kimse izlemeyecek. Ben boşuna çekiyorum.
Bak bu tek.
Radyant güçleri ve ölümcül teknolojiler.
Hadi be. Tamam.
Eminim sorun çıkmaz.
Bir tane ghost alalım.
Dolduruyorum.
Evet. Böyle ya da siber kafes almayalım. Ya da alalım. Aslında hiç kimse izlemeyecek. O yüzden bir tane tam gaz atacağım. Eğer izlenirse böyle bir on beş like gelirse devamını yaparım. Ben C S G O'ya ha ben kötü oynayacağım biliyorum ya.
Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Of of of, nereden geldi?
Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan oğlum ya.
Hızlı hızlı. Bizde bu iş.
Spectre. Ama bence bunlar A oynar.
Yardım. Yardım.
Oo, bütün takım A geliyor.
Hızlı hızlı.
B geliyor pardon.
Ben kaçar.
Ha.
Tamam. Hadi tezgahı kuralım.
C S G O videosu atsam mı atmasam mı diyorum da C S G O videosu izlenmez.
Hadi hadi hadi.
Çünkü C S G O maçları uzun sürüyor. Onda kısa maç diye bir şey de yok. Ya.
Ben kaçar. Spike yerinde. Hadi hadi hadi.
Lan!
Sorun
Ayakta kalan son.
Eğim G G, eğim G G.
Sage, beni hayatta. Daha yapacaklarım var.
Hızlı hızlı.
Arkadaşlar yani pek konuşacak bir şey yok.
Ben kaçar.
Eğim kötü zaten benim. Ben editten devam edeceğim bu tutmazsa. Bir arkadaşımla V S atarım. Sonra direkt editten devam. Zaten elli dört abone hedefe ulaştık. Yani elli abone hedefine ulaştık.
Ben kaçar.
Çok mutlu oldum bu arada elli abone olduğumuz için.
Hadi hadi hadi.
Şöyle koyalım.
A'da düşman var. Görüşürüz.
Böyle atalım.
Düşmanlar ortada.
Yavaş. Sıradaki gelsin.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Bay bay.
O da burada.
Spike bende.
Lan ne oraya gittin?
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Heh, sonunda. Ee,
Bu yarının son turu.
şimdi lan hayır hayır.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Phantom'ı attım ya. Arkadaşlar Valorant videoları güzel oluyor mu yani? Ben pek bilmiyorum da şimdi ben atsam izlenmeyecek. Ya izlenmeyecek onu biliyorum. Bu arada sesimi de ilk defa göstermiş olabilirim. Sesi, sesim biraz garip geliyor olabilir. Çünkü e, O B S Studio'da ve Valorant'ta sesim biraz garip çıkıyor.
Bay bay. Düşman yerde. Spike hazır. Saldıran başlat.
Böyle. Lan benim kafam çok fena gözüküyor aslında.
Bariyer. Düşmanlar.
Bir düşman kaldı.
Olur da helal.
Kafes tetiklendi.
Bu arada ben biraz konuşmuyorum. Farkındayım, nedenini ben de bilmiyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Yerleri belli olunca dikkatleri dağılıyor.
Oğlum izlenir mi lan acaba?
Bundan faydalanın.
İzlenirse çok komik olur. Arkadaşlar yüzümü
Hızlı hızlı.
altmış abonede göstereceğim. Video benim videomda bir tane elli abonede göstereceğim diye ama elli aboneden vazgeçtim. altmış abonede Valorant videosunda yüzümü göstereceğim. Hem de V S'de.
Yardım.
Kamera biraz kötü olabilir. Yani zaten beni büyük sanmayın. O kadar büyük değilim.
Devremize giremeyecekler.
Evet bunlar aldı. Ama yine de şöyle atalım. Allah! Adamı gördüm.
Ortada düşman var.
Ee, net bak buradan gelecek.
Ortada düşman var.
Yani buradan Bobby, Bobby tuzağı etkin olur. Ama buradan gelecek. Arkadaşlar F NAF videosu atayım mı? Ben de normalde F NAF videosu atmışlığım var ama onlar gizli şu an.
Kamera devre dışı.
Eyvah.
Beklemem lazım.
Kamerayı vurdu bu.
Son otuz saniye.
Of.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakaladım.
Ne? Abi ya. Üç kişiyiz.
Rüzgar, yolu göster.
Bir de ben onu nasıl vuramadım? İşte elim kötü oldu. Bu arada şu yenilenen zırha sakın para vermeyin. Boş, bununla aynı şey sadece yenileniyor diye buna para veriyorlar oyunda. Çok kötü. Ağır kalkan ya da
Bir olalım.
Lan oğlum ne hale geldin ya?
Tuzağımı buldular.
Ayvayı yedik.
Buldu.
Ya oğlum ya bu nasıl bir şey ben?
Ayakta kalan son oyuncu.
Elim elime girdi. Bir dakika.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oo, size lazım mıydı?
Ee, iki dakika gitmiştim. Bu ara kardeşim video izliyor.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Yani video çekiyor doğrusu.
Bu buraya.
Kardeşimin de kanalı var. O benden biraz daha fazla, yüz otuz bir abone. Yani o da dans videoları çekiyor.
Bak buraya çok yakıştı.
Ona da abone olabilirsiniz. Ee, kardeşimin kanalının Kardeşimin kanalı belki.
Görüş kısıtlanıyor.
Yavaş.
Aha. Abicim adam. Sus.
Vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anne abi ya. Ee, arkadaşlar kardeşimin kanalında birazcık yüzüm olabilir. Yani çok azıcık.
Spike yerleştirildi.
Bu arada ben bayağıdır konuşmuyorum, maça odaklandığım için özür dilerim. Zaten bu maçı kaybettik. Ama yarın iyi bir video gelecek. O videoda o videoda arkadaşımla arkadaşım maçta olursa arayacağım onu. Video çekeceğiz.
Son sayı.
Maç da yaparız onunla.
Saldırıyorum. Tamam.
Sonra bitiririz. Eğer tutarsa Valorant videoları günde iki maça falan çıkartırız. Yani günde en fazla bir maç yapacağım ben.
Bul onları Cypher.
Şu an ekran inşallah donmadı. Donmuşsa çok kötü olur.
Dolduruyorum.
Spike ortada düştü.
Kameram yok edildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kafes tetiklendi. Sıradaki gelsin.
Yer gök aynağı.
Ya ne oluyor? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Saldıranlar kazandı.
Yarın daha güzel bir video olacak. Saat on iki falan tutar mı bilmiyorum. Tutarsa iyi olur. Belki buradan iyi olurum çünkü elli dört abone çok az. Ama edit videoları daha çok izleniyor. Brawl Stars videoları, oğlum bir kilim var lan. Utanayım ben harbi ya. Bir kill ne? Kariyer.
Bir kill ne ya? Ben daha iyi oynuyordum. Aa. Kingdom kredisi biriktir, birikmiştir, biriktirmişim. Arkadaşlar hangi ajanı alayım yazın yorumlara. Herkes net Reis ya da Reyna diyecek ama neyse, bugünlük bu kadardı. Brawl Stars videoları istiyorsanız da yorumlara bekleriz. Görüşürüz.